Rüyada göğe çıktığını görmek göğe çıkmak demek değildir. Dolayısıyla bir mana gördüm deyip mananın manasızlığını söylemek acayip bir haldir. Şimdi mürşidi olmak çok kıymetli bir şeydir. Mürşid demek işte insanlar çıkış yolu ararlar. Çıkış yolunu bulamazsınız bir sultan sahibi olmadıktan sonra diyor. Ayet-i kerime açık. Ve diyor ki niçin yalanlıyorsunuz Allah'ın bu nimetini? Şimdi herkes yalanlar. Ne sultanı be? Aklın yok mu senin? Oku kitabı, kıl namazı, yürü. Bu ne oku? Kitabı oku işte. Kitap dediğin Kur'an-ı Kerim. Ne yazıyor orada? Sultan diyor. Sultan bulursanız rahata erersiniz diyor. Zorluktan kolaylığa çıkarsınız. Sen oku kitabı, gerisine karışma. Oku kitap diyor ki bunu yap.
Evet.
O zaman sen gidin şu ilacın adını oku oku, tamam yutma. Okuyunca iyileşirsin. Babacığım yutacaksın onu. Bu kitap buna iyi geliyormuş, tamam iyi. Bu ilaç buna iyi geliyormuş, güzel. Katla koy dolaba, bozulmasın. Oradan sana ilaç verecek adam lazım. Selamünaleyküm.